Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Yine K S Games'le beraber dop dolu oyun kutu oyunları açılışına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise Trinkets açıyoruz. Nasıl oynanır anlatıyoruz. Beraber kutu açılışını yapıyoruz. Değişik bir oyun. altı yaş üzeri çocuklar için bence çok güzel bir oyun. Eşini bul oyunu oynardık. Onun böyle daha böyle hani böyle ortaya koyar oynardık. Daha hızlı bir şekilde böyle heyecanlı bir şekilde böyle aranızda rekabet içerisinde oynayacağınız çok eğlenceli bir oyun. Bence çocukların zihinsel gelişimine de ve kendi fiziksel gelişimlerine de katkı sağlayacak bir oyun olduğunu düşünüyorum. Daha önce hiç oynamadım. Ee, nasıl oynanır bölümüne geçtim, size oyunu öğrenip anlatıyor olacağım. Şimdi önce önden bir kutusunu açayım. Bakalım içinde neler varmış, nasıl bir şeymiş. Kutusu bu şekilde. Arkasında aslında biraz bir şeylerden bahsediyor, oyunu anlatıyor. Hem İngilizce hem Türkçe yazmış üzerine. Bakalım. İçinde yine zil sesi geliyor. Aynı şeyde de olduğu gibi, yasak kelimelerde olduğu gibi aynı zilden var bunun içinde de. Çünkü yarış halinde bulacağız ortada eşini bulları. Anladığım kadarıyla kutudan üzerine baktığım kadarıyla. Dop dolu bir heyecan bizi bekliyor bu kutuda. Çok heyecanlandım. Şu anlık benim bebişim bir buçuk yaşında. altı yaşına gelsin, beraber onunla oynuyor oluruz inşallah. Belki de bu videoyu böyle before after gibi geçmiş ve gelecek olarak beraber çekeriz. Oğlum Egehan'la. Evet, kutuyu açıyorum. Heyecan yaparak açtı. Evet, şöyle bir İngilizce ve Türkçe kullanım kılavuzu koymuşlar yine. Şöyle kurulum tablosu var. Basit bir kurulum var sanırım. Şöyle dilimler halinde parçaları var. Bunun etrafını kuracağız. Yine zili var bir tane. Önce bilen basıyor anladığım kadarıyla. Evet, şöyle çuvaldan çekiyoruz. Aha, şöyle çok tatlı bir şey gelmiş. İçinden çıktı. Separator kaldır, altına bak diyor. Yine kaldırıyoruz altından. Aa, bunları tek tek sökeceğiz anladığım kadarıyla, evet. Objelerin olduğu resimler. Bunlar nelermiş? Pullar. Evet, şunu da şöyle şuraya koyalım. Zil de ortaya koyuyoruz. Tam yerine oturuyor. O zaman nasıl oynanır kısmında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Trinket oyununun kutu açılımını yapıyorum. Ardından oyun kurallarını atacağım ve beraber bir demo oyun oynayacağız. Şimdi önce tabloyu kuruyoruz arkadaşlar. Çıkarttım kutusundan. Böyle bir sürü şey var. Hepsi yerleşiyor. Karışık random yapabilirsiniz. Her seferinde farklı yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Hem böylece değişik kombinleri de görmüş olursunuz. Şöyle hepsini tek tek güzelce yerleştiriyorum.
Bu oyunu Merve'nin çok seveceğini düşünüyorum. Hafıza ve eşleştirme Merve'nin işi. Değil mi Merve?
Evet gerçekten ve çok güzel gözüküyor.
Sen bu oyunu Egehan'la çok güzel oynarsın ve çok kaliteli bir oyun.
Evet ve Egehan'da da bir şeyler öğrenmiş olur böylelikle.
Ya aynen bildiğimiz klasik yeşil oyunlar olur ya, kartlar destler. Bunun daha güzel ve heyecanlı ve yarışma versiyonu.
Evet. Aa, içinde şey mi vardı?
Tabii zil var içinde.
Aa,
Bunu ortaya koyuyoruz. Bir tane çuvalımız var şöyle. Pullar var.
aa çok güzel. Renkleri çok güzel.
Şöyle. Tabii çok güzel, çok kaliteli. Baksana.
Bunun yabancı versiyonu var mı?
Zaten İngilizce, Türkçe he, bu oyunlar. Zaten şey yok. Bir, yok kelimeyle alakalı değil, resimle alakalı bir oyun bu.
Hem ki İngilizce kelime haznesi de gelişir değil mi? Güzel. Hmm.
Kelime falan vesaire yok. O yüzden sorun değil nece oldu. Evet şimdi arkadaşlar bolca burada resim şeyleri var. Bakın bunlar ters. Bunları şimdi düz çeviriyorum.
Ha, bunu şöyle şöyle mi eşleştiriyorsun mesela?
Bunlar eşleşecek. Evet şimdi bunu, evet anlatacağım onun kurallarını. Şimdi bunun içinden hepsini söküp çıkartacağım. Hepsini bu çuvalın içine koyacağım. Hemen yapıyorum.
Hmm. Şurada da kaldı bir tane.
Hepsini söküyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aynı masanın üstündeki her şey aslında burada da var. Ne kadar zevkli şey yapması. Şey gibi pıt pıt patlatırsın böyle zevkli. Evet arkadaşlar şimdi hepsini neredeyse çıkarttık. Böyle bunlar artık çöp. Bunlarla bir işimiz yok. Bunları çıkartırken yumuşak yumuşak yapmaya çalışmayın. Böyle sert sert vurun. Çünkü yumuşak yumuşak yapınca kenara takılıyor. Yırtılma olasılığı artıyor. Böyle pıt pıt. Böyle seri seri hepsini sökün. Aslında bunlar ne oynanır biliyor musun çocuğun oynarken, yani hani oyunun kuralları dışında böyle İngilizcesi bunun ne oğlum diye, kızım diye sorarsın. Ne bileyim bunun Türkçesi ne diye sorarsın yaşına göre. Değil mi? Böyle şey olabilir yani.
Evet. Renklerini de sorarsın.
Öğretici olabilir. Renklerini sorarsın, objeyi sorarsın. üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş iki adet obje var burada.
Aa, ruj bile var. <laughs>
Şimdi hepsini bunları çuvalın içine katıyorum oyunun başlangıcında, oyunu hazırlamak için. Tabii K S Games yaptığı için yasak kelimelerdeki zille zil aynı zil. Ve kelime oyunundaki kelime harflerini, harfleri koyduğumuz çuvalla çuvalla aynı çuval. Dolayısıyla mantıklı bir şey olmuş. Evet arkadaşlar şimdi böyle kurulumunu yaptık. Şu pulları da dizdim. Bütün hepsini bunun içine koyduk böyle. Şimdi oyunun ilk oynama kuralını anlatıyorum. Bu oyunu üç farklı versiyonda oynayabiliyorsunuz. İlk versiyonu anlatıyorum. Birden altı kişiye kadar oynayabilirsiniz. Çünkü altı çeşit renk pulu var. Örneğin biz iki kişi oynadığımızı varsayalım. Şurada bir oyuncu olsun. Burada bir oyuncu olsun. Şöyle kenara koyuyorum. Bunları kaldırıyorum. altı kişi oynarsak herkese birer tane üçlü renk seti vereceğiz. Şimdi aramızdan bir tane lider seçiyoruz. O oyunu liderlik yapacak. Evet şimdi lider karıştırarak üç tane kapalı şekilde resim kartı çekecek ve oyunculara verecek. üç adet. Şöyle. Şu oyuncuya da verelim üç adet. Ondan sonra en küçük oyuncu zile basacak. Ve herkes kağıtlarını açacak.
Ve hemen ortada bulmaya çalışacaklar. Bulduğunuz zaman, örneğin feneri bulduk diyelim. Hemen böyle pulumuzu üstüne koyacağız. Hazineyi bulduk, üstüne koyacağız. Bu arkadaş da elindeki kartlar olan biberonu, ayakkabıyı, ipi buldu koyacak böyle. Örneğin bu üçünü birden koyduğu anda zile basacak ve oyun duracak. Oyun durduğu anda bu arkadaşın yaptığını doğru mu diye kontrol edeceğiz. Doğruysa eğer bu üç pulu kendisine vereceğiz. Bu üç pulu kazanmış olacak. Bu arkadaş bu süre çerçevesinde iki tane yapabildiği için iki pulu kendisine alacak. Yapamadığı bir pulu içerisine geri atacak. Pullarını alacak. Ve bu arkadaş iki puan kazanmış olacak. Bu arkadaş üç puan kazanmış olacak. Ve round bir bitmiş olacak. İkinci roundda aynı şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Ee, böyle böyle pulları topladıkça kazanıyoruz. En önce yirmi dört tane pula ulaşan, yani resmi pul demeyeyim de resim kartına ulaşan oyunu kazanmış oluyor arkadaşlar. İkinci versiyon oyunda arkadaşlar lider oyun oynayamıyor. Lider sadece oyuna liderlik ediyor. Diyelim üç tane oyuncu var. Herkese birer tane renk pulu vereceğiz bu sefer. Lider sadece gözlemci olacak ve oyunu kontrol edecek, oynamayacak. Lider çuvalı eline alacak. İçinden bir tane kapı alarak çekecek. Hepsini aynı anda gösterecek. Diyelim ki bu çıktı. Herkes bulmaya çalışacak. Mesela oyunculardan bir tanesi buldu diyelim nerede olduğunu. Önce zile basacak. Burası önemli. Sonra üstüne koyacak. Ve bulduğu için bu renk, bu şeyi, resim kartını kendisine alacak ve oyun bitmiş olacak. Böylece bir puan kazanmış olur arkadaşlar. Sonra ikinci rounda geçiyoruz. Böyle böyle devam ediyoruz. Bu re-, resim kartlarından on beş tane toplayan oyunu kazanmış oluyor arkadaşlar. Ama şuna dikkat. Zile bastı, pulu koydu, kontrol ettiniz, yanlış yere koymuş. O zaman hem elindekini geri veriyor, hem daha önce kazanmış olduğu resimlerden bir tanesini geri çuvalın içine veriyor. Puan kaybetmiş oluyor arkadaşlar. Yani cezası oluyor. Evet, toparlamak gerekirse dediğimiz gibi burada da on beş resme ulaşan oyunu kazanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son versiyonda ise aynı ilk versiyonun aynı şekilde oynuyoruz ilk versiyonu. Sadece orada şöyle bir fark var. Ee, ilk versiyona göre. Birazcık daha zorlaştırılmış. Demiştik ya yirmi dört tane resim toplayan kazanıyor. Burada yedi el, yedi round kazanan oyunu kazanıyor. Ama nasıl oluyor? Bu sefer diğer arkadaşlar kazandığı puanı kazanan, yani resimleri alamayacak. Yani şöyle söyleyeyim. Yine herkese üç tane kapalı veriyoruz ya şöyle. üç tane kapalı verdik. Bu ikisi oynasınlar. Ee, zile bastık. Oyun başladı. Açtılar. Hemen bulmaya çalışıyorlar. Bu arkadaş iki, üç tanesini buldu. Bu iki tanesini bulabilmişti. Bu arkadaş zile bastığı anda bu üç resim kartını alıyor. Bu arkadaş ise bu, e, koyduğu kadar iki tanesini geri alamayacak arkadaşlar. Birazcık daha zor olmuş olacak yani oyun. İleri versiyon dediğimiz için. Normalde alabiliyordu. İki tane resim kartı onun oluyordu. Zaten yapamadığımız geri atıyorduk. Bunu da geri atıyoruz. Dolayısıyla bu adam üçünü topladığı için üç tane üçünü de almış oluyor. Böyle böyle yedi round kazandığın zamansa yine sen kazanmış oluyorsun. Ve arkadaşlar sizi demo bir oyunla baş başa bırakıyorum. Arkadaşlarla eğlenerek oynadık. O görüntülerle beraber sizi eğlencemize davet, eğlencemizi beraber sizinle paylaşmak istedik. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Yeni kutu oyunlarıyla, farklı kutu oyunlarıyla karşınızda olacağım.
Üç, iki, bir.
Aha bunu biraz önce gördüm. Aha. Aha. Yemin ederim ben kazanıyorum.
Ya bir sakin olun ya.
Yemin ederim şu an bir tane kaldı.
Bir dakika bir dakika. Şu, Melike şu resim sen gör.
Aa!
Oo.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Bundan iki tane var, doğru olabilir mi?
Ne çabuk buldun ya Melike.
Aşırı hırs yaptım.
Olabilir.
Kontrol edelim.
Kontrol edelim.
Bir tane.
Doğrularını.
Kontrol edin.
Benim bir tane.
Şu bisküvi bu.
Tamam.
Ee, şu şu. Bu da
Ha sen yeşil misin?
Aa şuradaymış.
terlik.
Evet.
Tamam tamam.
Evet, üç puanını aldı. Evet.
Ben sayacağım. Bir, iki, üç.
Top bu neymiş ya? Bu nasıl bir şey ya?
Vallahi Aa, şemsiye, kalem.
Telefon ve top. Top top topu kolay bulmam lazım ya. Top nerede? Ha burada.
Şu kolunu çek.
Bir telefon.
Kiraz.
Şöyle biraz karıştırayım sizi biraz da şöyle.
Ya yapma.
Kafanız karışsın.
Aha.
Telefon nerede ya?
Kiraz, kiraz, kiraz.
Telefon nerede? Bitirdin mi Melike?
Ya. Kalem, kalem, kalem.
Hadi.
Allah iki tane.
Hep çektiğinde ben kazanıyorum.
Ah.
Sen bundan sonra biliyorum sadece.
Ya bir tane totem.
Değilmiş o kapağıymış.
Barbek.
Evet, kim kaç tane buldu? iki, dört, altı, sekiz, yedi, ben, dokuz bende. Sende kaç var?
üç, altı, dokuz, on iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane abi.
on iki.
Bende sekiz tane var.
E, şu an zirve, zirveye yaşanan Merve tek
Dokuz.
On yedi.
başına.
Biz ablamla kapışıyoruz.
On yedi. Az kalmış.
On yedi.
Senin kaç?
on iki.
Hadi bakalım.
Evet, dağıtıyorum. O zaman neredeyse final
Tamam.
Kim basıyor?
oyunu.
Ben.
Ben. Osman.
O zaman neredeyse final oyunu. Merve ile Melike yirmi bir puanda, diğerleri geride. Bu üçü üç yaparlarsa şampiyon.
Melike'ye Merve'ye izin vermiyoruz. Melike'ye Merve'ye izin vermiyoruz Zeynep, tamam mı?
Üç,
Oo, hadi bakalım.
Sonrasında karıştırıyoruz bunları.
iki, bir.
Seninki neymiş bakayım?
Wow! Final game.
Benimkini niye bulmaya
Neredeyse.
Bir.
çalışacaksın?
Ya sakin olun bir dakika.
Oh!
Sütle davlumbaz, sütle davlumbaz.
Ama kollarımızdan görmüyorum.
Sütle davlumbaz. Süt iki. Davlumbaz nerede?
Karabiber, karabiber, karabiber.
Davul, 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 davul.
Yaprak, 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 yaprak.
Davul, davul. Aha bitti.
Aa inanmıyorum.
Ya.
İzin vermeyeceğim dedim size.
Buradaydı.
İzin vermedi, bir sonraki tura kaldı.
Tamam, bu sefer buldum. Bir. Sarımsak, sarımsak, sarımsak.
Evet. yirmi iki puan ve yirmi üç puan var
Sarımsak.
Ben zaten şu an kazanmış oldum.
aramızda.
Bir tane buldum.
Buldun mu?
Sarımsak.
Evet.
Ben de buldum.
Hayır hayır, bitirecek. Üçü bitirecek. Üçü bulacaksın.
Buldum.
Kaç puanla bitirdin yani? üç tane buldun. yirmi.
yirmi iki tane var, yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi beşte bitirdi.
Ben de ben de iki tane
İkinci Melike.
Çikolata.
buldum. Benim de yirmi dört tane.
Ama o senden önce bulduğu için.
Ben sonuncu.
Aynen.
Hayır, üçü vuran kazanacak abi, öyle işte. İki bir.
Şu an yirmi dördüm işte.
Evet, ikinci versiyona başlıyoruz. Çuvaldan bir tane çektim. Ortaya koyuyorum. Kapışıyorsunuz.
Bunu ben bulmuştum ya.
Onu ben...
Bende de vardı. Koyman lazım bir olmaz.
Ama benim Hayır, önce
Hayır.
Olmaz.
bas dedi.
Hayır.
Önce bas dedi.
Zile bastı koydu. Evet, doğru doğru.
Yine bas öyle olmaz. Dinlememişsin abi.
Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Al onu.
Evet, bir tane daha çekiyorum.
Bu ne be?
Onu ben bilmiyorum. Onu bana vermişti ya.
Vay.
Zeynep sen buralarda geziyorsun ha.
Vay be.
Zeynep sadece buraya odaklan.